Selefilik aslında hem dış ülkelerin hem de bu selefilik adını kullananlar için çok geniş bir tanımlama isteyen bir durum aslında. Yani bugün selefilik eşittir IŞİD demek değildir, DAEŞ demek değildir. Selefilik eşittir Usame Bin Laden değildir. Selefilik eşittir El-Kaide değildir. Selefi salihin dediğimiz, yani asıl çatısı olan ehli sünnet. Ehli sünnet ulemasına, alimlerine sorduğumuz zaman işte bir İmam Şafii seleftir, İmam Ahmet seleftir, Ebu Hanife bu toplumun benimsemiş olduğu imam Ebu Hanife bir seleftir, selefidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asıl itibariyle doğru bir tanımla selefilerin imamıdır. Yani herkesin bir selefi vardır. Her ideolojinin bir selefi vardır. Mesela Firavun zalim, despot, insanları sömüren, insanların kanını emenlerin selefidir. Yani selefilik tanımını eğer ideolojilere göre, her ideolojiye göre tanımlarsak birçok mana yüklenebilir. İnsanlara işte bugünün zalim yöneticileri gibi ekmeğinizi ben veriyorum, yollarınızı ben yapıyorum, hastanelerinizi ben veriyorum. Bugün söylenenlerle o gün söylenenler arasında bir fark yok. Yani herkesin bir imamı, bir selefi var ve eğer bu tanımlamayı geniş tutarsak birçok ideoloji açısından bunun içerisine birçok şeyi sıkıştırabiliyoruz. Ama gerçek selefi salihin dediğimiz, yani kişinin yaratılış gayesiyle alakalı olan selefilik tanımı ise şudur. Peygambere ittiba etmek, önder olan Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, bu dinin son peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etmek, Kur'an ve sünnet çerçevesinde yaratılış gayesiyle eşdeğer olan, yani Allah'ın sınırlarını çizdiği, kendisinin yaratmış olduğu insanoğlunun ihsan üzere, selim bir fıtrat üzere tabi olmasıdır. Biz de bu iddiadayız ve bu iddiamızı ispatlamak için insanlara bunu anlatıyoruz. Diyoruz ki eğer yaratıcımız birse, selefilik tanımı olarak yaratıcımız birse, gelin hep beraber Allah'ın ayetleri mevcut yeryüzünde. Mesela Allah teknolojiye karşı değildir. Selefiler teknolojiye karşı değildir. Okumaya karşı değildir. Mühendise, mimara, doktora karşı değildir. Allah ayetini önümüze koyar. Bu dağdır der. Bu dağdan faydalanmak için bize akıl nimetini vermiştir. Oradan kömür çıkarmak, oradan mermer çıkarmak, oradan kireç çıkarmak, oradan çimento elde etmek veya işte Allah ağacı var etmiştir. O ağaçtan bazen kağıt yapmak, bazen kalem üretmek, denizi var etmiştir. Ondan faydalanmanın yollarını da bize akıl nimeti olarak vermiştir. Güneşi var etmiştir. Güneş enerjisinden faydalanmamız için bize akıl nimeti vermiştir. Yani selefilik tanımını eğer Kur'an ve sünnet çerçevesinde tanımlarsak Allah Azze ve Celle'nin bize öğrettiği değerler üzerinden yaşamaya çalışılan bir ekoldür.
Selefilik genel itibariyle belki bu anlatılırsa 3-4 saat de sürebilir. Silsile halinde, ders şeklinde de anlatılabilir ama kısacası selefiliğin tanımı budur. Yani bugünkü ekranlara sunulan, insanların toplumumuzun önüne sunulan selefi ve eşittir terörist, bu değildir selefilik. Bu sadece kullanılıyor maşa olarak, işte birilerinin operasyon yapabilmesi, birilerinin gündemde tutulabilmesi veya gündemin değiştirebilmesi adına yapılan boş operasyonlardır. Boş operasyonlardır. Yani onun dışında her gördüğümüz haberde selefilere operasyon yapıldı, selefiler eşittir IŞİD, böyle bir şey söz konusu değildir. Yani ben 38 senedir bu memleketteyim, bu memlekette yaşıyorum. Ben anamdan doğarken selefi olarak doğmadım. Bu sokaklarda büyüdüm, bu mahallede yaşadım. Meşe oynadık, gazoz kapak oynadık, çocuktuk, büyüdük, iş adamı olduk. Dinimizi, yolumuzu seçerken daha dürüst, daha düzgün bir yol çizerek şu anda hayatımızı bu şekilde idame ettiriyoruz. Ama tabii yapılan operasyonlarda, verilen algılarda hiçbir alakası olmayan şeylerle muhatap kalıyoruz. Bu bir Kemalistin başına da gelebiliyor. Sol kesimin başına da gelebiliyor. Zamanı geldiğinde sağ kesimin başına da gelebiliyor. Yani herkesin başına gelen iftira, buhtan bizim de selefi olarak bizim de başımıza geliyor şu anda. Yani kısacası selefiliği bu şekilde anlatmış olayım inşallah.
Kesinlikle bizim inancımızda böyle bir şey yoktur. Biz şu anda harbi, savaş olan bir yerde değiliz. Savaş halinde değiliz. İkincisi, her kafirin canı, malı, kanı, karısı, kızı helal olmaz. Ben bunu bir ara daha sana cevap olarak söylemiştim. Ama sende utanma olmadığı için sen kelimeleri ikide bir yerinde değiştiriyorsun. Yahudi ve Hristiyanlar kafir olmasına rağmen onların karısını kızını helal mi görüyor? Onların karısını kızını helal görüyorsa bize bir cevap vermesi lazım burada. Türkiye'de yaşayan Yahudileri, Hristiyanları, başka din mensuplarını onları kafir gördüğüne göre kafir görmesi karısını kızını da helal mi görüyor anlamına geliyor. İşte senin söyleminle eylemin hiçbir zaman tutmamıştır. Senin yalanların, iftiraların en son seni rezil edecektir. Eğer kim Amerika'ya köpeklik yapıyorsa, kim İngilizlere uşaklık yapıyorsa, kim İngilizlerin istikbari oyunlarına aldanıyor, kim İngilizlerin ajanıysa, kim Amerika'nın ajanıysa Allah'ın ve meleklerin ve yeryüzünde yaşayan herkesin laneti onun üzerine olsun. Eğer bizler falan ülkelerin, filan ülkelerin ajanıysak, eğer bizler falan ülkelerin, falan memleketlerin kurduğu bir örgütsek veya örgüt dediğiniz insanlar falan İngilizlerin, falan Amerikaların kurduğu bir örgütse Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Allah'ın laneti bizlerimizin üzerine olsun. Ama yok, kim de iftira atıyorsa, kim de zan üzere konuşuyorsa, kim de diyorsa ki bunlar Amerika'nın uşağıdır, şahsıma ve mazlum olan Müslümanlara Allah'ın laneti de ve bütün lanet edicilerin laneti onların üzerine olsun.
Allah'tan dilerim ki Müslümanlara bu iftirayı atanlar Allah Azze ve Celle'nin Semud'u helak ettiği gibi, Lut kavmini helak ettiği gibi onları helak etmesidir. Eğer bir an önce bundan istiğfar edip tevbe ediyorlarsa Allah Azze ve Celle onların tevbelerini kabul etsin. Ama yok, tevbe etmiyor. Hala bu zan üzere bütün ümmeti Muhammed'i bu iftirayla, bu suçlamayla suçluyorlarsa Allah Azze ve Celle'den dilerim ki ümmeti Muhammed'in başına gelen onların başlarına gelsin. Kim teröristse, kim insanların kötülüğünü istiyorsa, kim savaş çıkarmak istiyorsa, kim huzur bozmak istiyorsa Allah'ın laneti ve meleklerin ve yeryüzündekilerin laneti onun üzerine olsun. Kim de ıslah ediyorsa, kim ıslah etmek için, insanları kazanmak için, insanları Allah'ın rızasını kazanmak için mücadele ediyorsa Allah'ın ve meleklerin ve bütün insanların şefkati önce Allah Azze ve Celle'nin rahmeti onların üzerine olsun. Eğer biz bunlardansak Allah'ın rahmeti bize olsun. Yok eğer biz bunlardan değilsek Allah'ın laneti bizim üzerimize olsun. Ama yok kim bize bu iftirayı atıyorsa Allah'ın laneti de onun üzerine olsun. Allahümme amin, Allahümme amin, Allahümme amin. Diyor ya, laik sistemdeyiz. İşte beşeri bir sistem var. İnsanlar oy verince bunlar da insanlara böyle kafir diyorlar. Bakın Kur'an vücuben bütünüyle bir emirdir değil mi? Burada ittifak edebiliriz. Bir emirdir. Zina yapmayın. Ve zina yapıldığı zaman karşısında bir ceza hukuku belirlemiştir. Hırsızlık yapmayın. Ve bunun karşısında ceza hukuku belirtmiştir. Faiz bunun karşısında ceza hukuku belirtmiştir. İçki buna benzer aynı şekilde. Şimdi günümüz sisteminde bunların hepsi alenen yapılıyor mu? Yapılıyor. Bu şahıs diyor ki bu kişiyi kafir yapmaz. Yani bu kanunları serbest bırakanları desteklemek, A partiyi B partiyi desteklemek kişiyi kafir yapmaz diyor. Aynı emrin içerisinde Allah Azze ve Celle'nin bize emretmiş olduğu bazı durumlar da mevcut. Islah olabilmemiz için, onunla sürekli irtibatta olmamız için hangi emirlerdir bunlar? Namaz kılmak mesela. Bu da bir emirdir değil mi? Zina yapmayın bir emirdi, yasaklayıcı bir emirdi. Ve de karşısında ceza vardı. Namaz, oruç, hacca gitmek, bunlar da bizim ıslahımız için, Allah Azze ve Celle ile irtibatımızın güçlenebilmesi için, onunla sürekli hemhal olabilme adına Allah Azze ve Celle'nin insana kulluğunu yerine getirebilmesi için yapmış olduğu emirler midir? Evet, emirlerdir. Burada ittifak edeceğiz. Peki bir insan aynı laik sistemde dese ki namaz 3 vakittir 5 yapıyorum, 5 vakittir 3 yapıyorum veya 5 vakittir 10 rekat 10 vakit yapıyorum dese, oruç Ramazan ayında 30 gündür 15 gün yapıyorum veya 30 gündür 40 gün yapıyorum veya hac aylarını değiştiriyorum dese ve bunu kanun haline getirse. Şimdi yasaklayıcı zina bir kanundu, emirdi. Yasaklayıcı hırsızlık bir emirdi. Bunun karşısındaki ceza hukukları da bir emirdi. Namaz, oruç, hac için aynı şeyi yapsalar, kanun nizamıyla değiştirseler, bu insanların kafirliğinde hiç şüphe eder misiniz? Etmezsiniz. Yani buradan sesinizi duyar gibiyim. Etmezsiniz kesinlikle. Öyleyse namaz bir emirse, Oruç bir emirse, bu emirlerin aksini çıkarmak, ilahlık iddiasında bulunmaksa, neden zina yasaklayıcı zinanın karşısında serbest bırakmak, yasaklayıcı hırsızlığın karşısında serbest başka ceza hukuku uygulamak, yasaklayıcı faizin karşısında serbest bırakıp hiçbir ceza hukuku uygulamamak neden insanı kafir yapmıyor peki? Arasındaki fark nedir ki? O da emirdir, o da emirdir. O da Allah'ın kendi isimlerinden, sıfatlarından, Allah Azze ve Celle'nin bize ıslahımız için hukuksal bir literatür olarak bize verdiği bir durumdur, bir yaşam biçimidir. Burası da öyledir, bu tarafta böyledir. Yani eğer biz namazın vakitlerinin değişeceğinde, orucun hükmünün değişeceğinde, haccın vaktinin değişeceğinde hiçbir şüphe duymuyoruz. Nasıl olur? Adam bizim namazımızı kanun nizamıyla değiştirirse bu insan ilahlık iddia etmiştir. İstediği kadar desin ki ben ilah değilim ve istediği kadar onu destekleyenler ben iyi niyetle veriyorum desin. Bakın arkadaşlar, Türkiye halkı, bu insanlar sizi aldatıyorlar. Biz günaha günah deriz, şirke şirk deriz. Allah'ın günah diye vasıflandırdığına günah, şirk diye vasıflandırdığına şirk deriz. Ben Kerem Önder'e şunu soruyorum. Sen zina yaptığın zaman, günah işlediğin zaman helal saymadığın sürece kafir değilsin. Burada ittifak ediyoruz. Peki zina yaptığın sabit olduğunda had cezası senden düşüyor mu? Düşürebilir misin? Düşüremezsin. Hırsızlık yaptığın zaman ceza hukuku olarak helal say veya sayma, had cezası sana uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu? Hakimin karşısına çıktığında ben zina yaptım ama helal kabul etmedim, onun için haddi bana uygulayamazsın diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. İşte Allah'a da şirk koştuğun zaman şirkte helal sayma şartı yoktur. Şirk işlemişsen müşriksindir. Allah'a karşı kafirsindir. Ben bunu söylerken iyi niyetle söyledim. Ben bunu söylerken işte kalbimde kötülük yoktu. Bu da seni aynı hadleri ilgilendiren günahlarda seni nasıl kurtarmıyorsa şirk meselesinde de seni kurtarmaz. Bundan dolayı insanlara iftira atarak bunlar günahtan dolayı insanlara kafir diyorlar diyerek saptırmaların, yalanların çok bariz açıktadır.
Kişilerin kimlik belgeleri almaları, pasaport çıkartmaları, alışveriş yaparken sözleşme imzalamaları veyahut da sözleşme yapmaları küfür değildir. Bunlar idari hükümlerdir. İdari hükümlerle şer'i hükümleri ise önceki yapmış olduğumuz derslerde izah etmiştik. Oradan bu konu hakkında bilgi edinmek isteyen kişiler o derslere müracaat edebilirler. İslamiyet'te helalleri haram, haramları helal kılmadıkça bu tür idari kanunlara uymakta herhangi bir sakınca yoktur. Çöpleri dökülecek yerlerin tarifi, kırmızı ışık, yeşil ışık vesaire gibi idari hükümlere uymak da bu kapsamdadır. Abdullah İbni Amr İbni Avf el-Müzeni babasından, o da dedesinden Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir.
Es-sulhu caizun beynel muslimine illa sulhan harrama halalen ev ehalle haramen vel muslimune ala şurutihim illa şartan harrama halalen ev ehalle harama. Müslümanlar arasında haramı helal, helali haram kılmadıkları müddetçe sulh yapmak caizdir. Müslümanlar haramı helal, helali haram kılan bir şart olmadıkça şartlarına riayet ederler. Bu hadisi Tirmizi rivayet etmiştir kardeşler. Bunun bir benzeri lafzını da Ebu Davud el-Akdiye babında rivayet etmiştir. Elektrik, doğalgaz, su vesaire gibi sözleşmeler de birer ticari sözleşmelerdir. İçerisinde küfür olan bir şey olmadıkça bu tür sözleşmeler mübahtır. Bazı sözleşmelerde falanca mahkemeler yetkilidir denilmesi ona müracaat etmeyi gerekli kılmaz. Zira akitlerde asıl olan niyetlerdir. Sözleşme yapılan kimsenin niyeti vermiş olduğu hizmetin karşılığını almak için mahkemelere hatırlatmak veyahut da mahkemeleri bir tehdit unsuru olarak kullanmaktır. Yoksa onların kanunlarını kabul ettirmek amacı taşımamaktadır. Maksat bir ihtilaf vuku bulduğu zaman ben bu mahkemede hakkımı ararım diyerek karşı tarafı bu konu hakkında ikaz etmektir. Müslüman hak kaybına uğrasa bile müracaat edip hak talebinde bulunup muhakeme olmadığı müddetçe bu tür sözleşmelerde bu tür lafızların bulunması sarih bir küfrü gerektirmediğinden dolayı biz onu ne yapmayız? Tekfir etmeyiz. Bizler birer vatandaş olarak da yaşamış olduğumuz ülkenin küfür kanunlarına uymadığımız müddetçe kafir olmayız. Çünkü yeryüzünde hiçbir devlet olmasın ki kendi toprak parçasında yaşayan bireyleri kendi kanunlarını ön kabulle kabul ettiklerini varsaymış olmasın. Oysa onların bu ön kabulleri bize bağlamaz. Onların küfür kanunlarına uymadıkça o ülkede yaşamak küfür olmaz. Oysa istisnasız her devlet hükmen kendi vatandaşını kendi kanunlarına uymak zorunda olduğunu kabul eder. Fakat ferdi olarak kişi onların kanunlarını kabul etmediği müddetçe bu konuda onların o şekilde düşünmeleri kişileri kafir yapmaz. Daha önce de izah ettiğimiz gibi idari kanunlarla şer'i kanunları birbirine karıştırmamak gerekir. Yine aynı zamanda muhakeme olmak ile helali haram, haramı helal kılmadıkça idari kanunlara uymak ile şeriata muhalif kanunlara uymayı da birbirine karıştırmamak lazım kardeşler. Nas ile hakkında helal veya haram olduğuna dair bir delil yoksa bu tür kanun, yasa ve tüzükler idari kanunlardan sayılır. Ehliyet, nüfus cüzdanı, araba tescil belgesi, ev ve arazi tapuları vesaire gibi şeyler bunlara dahildir. Buna benzer şeyler de bunlara dahil olmuş olur. Kişilerin fabrikada çalışması ve oranın kurallarına uyması da buna dahildir. Bunlar küfür değildir. Yeter ki içerisinde küfür ve şirki barındıran bir madde olmasın. Tıpkı işe sabah 8'de başlanır, saat 10'da çay saati, saat 12'de öğle yemeği verilir. Sabah geç gelenden şu kadar ücret kesilir vesaire gibi tüzükler bunlara girer. Bütün bunlar da yukarıda nakletmiş olduğumuz gibi yukarıda nakletmiş olduğumuz hadis kapsamında değerlendirilir. Dolayısıyla insanları gerek sanaldaki sözleşmelerden dolayı, gerekse reeldeki bu sözleşmelerden dolayı tekfir eden kimseler açık bir delil ortaya koymadıkça meal yolu ile tekfir etmektedirler ki bu caiz değildir kardeşler. Yine de her şeyin en doğrusunu Allah Subhanahu ve Teala bilir.
Avukat tutma meselesi. İbn-i Kudame diyor ki kardeşler, vekalet, birine vekalet vermek kitap, sünnet, icma ile caizdir. İster Müslüman olsun, ister Yahudi olsun, ister müşrik olsun fark etmez diyor. Birine vekalet vermek. İbni Şafiler'den Muğnil Muhtaç'ta, Şirbini'de aynı şekilde bir kişinin mübah tasarrufunu başka birine verip o tasarrufu onda yaptırmasında hiçbir ihtilaf yoktur. Biri dese ki bize evet bunda ihtilaf yoktur ama avukat muhakemeye bağlı bir alanda olduğu için avukat tutulması caiz. İllet bu değil ki. İllet zaten müşriğin kendi özünde müşrik olmasıdır. Avukat olmuş, polis olmuş, dışarıdan bir kafir olmuş, arada fark yok. İllet onun avukat olması değil. Sen nasıl ki mübah sözlerle kendini savunuyorsan seni de aynı şekilde mübah sözlerle bir müşrik savunabilir. Nasıl ki sahabeler Mekkeli müşriklere, tanıdıklarına falan malımı sat diyordu, şu kadarı senin olsun. Falan eşyamı sat, bu kadarı senin olsun diye. O şarta uygun vekalet veriyordu. Sözel veya yazıyla. Bu da bundan aynı şeydir. Yani ben kendimi mübah yollarla savunuyorsam, ben nasıl ki Yahudi değilim diyorsam o da benim vekilim veya işte neyse ne deniyorsa Yahudi değildir. Hırsızlık yapmamıştır. Şart nedir kardeşler? Şartlı vekalet. Sizin adınıza dava açamaz. Küfür sözleri söyleyemez. Söylediği anda diskalifiye edin.